Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere döner tablamızda, yatay döner, döner tablamızda matkapta eşit e, aralıklarla, açısal aralıklarla delinmiş olan bir iş parçasının başka bir iş üzerinde delinmesini göstereceğiz. Elimizde bir iş geldi. Bu işe uygun olarak bunu ne yapacağız? Deleceğiz. Bu işlemi nasıl yaptığımızı anlatacağız şimdi sizlere. Evet, bu işlemi hazır elimizde ölçülü iş geldiği zaman herhangi bir hesap kitaba gerek kalmadan basit bir döner tablayla ne yapabiliyoruz? Bu işi halledebiliyoruz. Bu işi halledebilmek için öncelikle döner tablamız hakkında kısa bir bilgi verelim sizlere. Daha sonra devam edelim. Evet, döner tablamızın üzerinde ters ayaklı takılmış bir mengenemiz var. Evet, mengenemiz burada sıfırlama çizgimiz var. Burada kilitliyor kendisi. Burada kilitleme mandalımız var. Bunu yaptığımız zaman mengenemiz ne yapıyor? Dönmeyi bırakıyor. Açtığımız zaman da mengenemiz kendi etrafında istediği şekilde serbest şekilde dönüyor. yirmi dört parçadan oluşmuş, yirmi dört delikten oluşmuş mandal yirmi dört yerde kilitleme yapabiliyor. Bir, birinci kilitleme yeri, ikinci kilitleme yeri, bu şekilde altıncı kilitleme yeri, ikisi çakıştığı zaman kilitleme yeri gerçekleşmiş oluyor. Evet, biz üç tane delik deleceğiz. üç tane delik delmek için ne yapıyoruz? yirmi dördü üçe bölüyoruz, sekiz çıkıyor. O zaman bir sıfırda deleceğiz. Bir sekizde deleceğiz. Bir de on altıda deleceğiz. Ve sıfırda tekrar kontrolümüzü gerçekleştireceğiz. Doğru olup olmadığını kontrol edeceğiz. Evet, döner tablalar hakkında şimdi size kısa biraz daha bilgi vermek istiyorum. Daha sonra bu işin nasıl yapıldığını, nasıl yapacağımızı göstereceğim. Evet, başka bir e, dikey ve yatay döner tablamız. Bu hem dikey hem de yatay olabiliyor. Bu şekilde yatay, bu şekilde de dikey hale gelebiliyor. Evet, döner tablamızın üzerinde e, aynamız var. yüz, e, yüz yirmi beşlik aynamız var. Aynamızı döner tablamıza şu şekilde merkezliyoruz. Merkezde bir pimimiz var. Merkezleme pimimizin çapını, küçük çapını buraya göre ayarlıyoruz. Büyük çapını da aynamızın deliğine göre ayarlıyoruz. Daha sonra oturtturuyoruz. Bu, bu serbest halde dönüyor. Daha sonra buradan bağlama pabuçlarıyla aynamızı döner tablamız üzerine sabitleme yapabiliyoruz. Ne? Dairesel aralıklarla eşit delik delme, kanal, dairesel kanal açma işlemlerini ve daha değişik işlemleri yapabiliriz. Burada diğer basit yatay bölme döner tablamızdan harici olarak burada derecelerimiz var.
üç yüz altmış dereceden oluşuyor. Hassas bir şekilde delme işlemi yapabiliyoruz. Delme veya kanallaşma işlemi yapabiliyoruz. Evet, her iki çizgi arası bir derece. Burada sıfırlama yerimiz var. Evet, sıfırlama çizgimizin olduğu yer bir derece. Ee, hassasiyet hakkında şu şekilde bilgi verebiliriz. Az önce yirmi dört, az önceki gördüğümüz döner tablamızın yirmi dört tane ayar yeri vardı. Kilitleme yeri vardı. Bunda kilitleme mandalımız bu. Buraya aşağı çektiğimiz zaman kilitleme yapıyor. Bunun bir tam turu, bu bir tam tur döndüğü zaman döner tablamız sıfırdan sıfıra geldiği zaman bir tam tur geçmiş oluyor. O zaman döner tablamız dört derece hareket etmiş oluyor. dört derece hareket, dört derece hareket ediyor. Döner tablamızın bir tam e, turu tamamlayabilmesi için burayı doksan ne yapmamız lazım? doksan kere çevirmemiz lazım. E, buradaki sonsuz vida ve karşılık dişlisi, sonsuz vidanı, e, sonsuz vidanın çevirdiği karşılık dişlisinin diş sayısı doksan. Hesap ona göre yapılıyor. Bu birincisiydi. İkincisi de buradaki çevirme kolumuzun üzerinde bulunan e, derece ayar var. Şu şekilde, bunun hesabı da şu şekilde. Bunun bir tam turunda seksen aralık var. seksen eşit aralık var. Bir tam tur attığı zaman döner tablamız dört derece gidiyordu. bir derece altmış dakika olduğu için dört çarpı altmış iki yüz kırk dakika. Bunun bir tam turu iki yüz kırk dakika. Üzerinde de seksen eşit e, çizgi var. seksen eşit aralık var. iki yüz kırk bölü seksen, öyleyse iki çizgi arasında üç dakikalık ne yapıyor? Bir ayar söz konusu. üç dakikaya kadar hassas işlem yapılabilir. Evet, hem dikey yönde hem yatay yönde. Şimdi sizlere yine başka bir yatay döner tablamızı göstermek istiyorum. Daha büyük, daha büyük işler için kullanılan, aynı mantıktan çalışan fakat daha büyük işler için kullanılan yatay döner tablamız. Aynı şekilde daha büyük bir e, ayna bağlanmış, iki yüz ellilik ayna bağlanmış. Yine e, döner tablamıza merkezleme pimi ve e, hem e, merkezleme pimiyle ne yapmış? Bağlanmış. Şu anda ne yapıyor? Serbest halde dönüyor. Daha sonra buraya bağlama pabuçlarıyla ve bağlama vidalarıyla ne yapabiliyoruz? Döner tablamıza sabitleme yapabiliyoruz. Burada diğerinden ayrı olarak hem derece var Evet, derecelerimiz var. Burada sıfırlama kolumuz var. Yapacağımız işi derece cinsinden ayarlayabiliriz veya burada normal divizörde kullandığımız delikli ayna, delikli aynamız var. Delikli ayna ve çevirme kolumuz var. Bu şekilde de hesap yapabiliriz. Az öncekinde olduğu gibi bunda da e, sonsuz vida veya karşılık dişlisi, karşılıklı dişlisinin, dişlisinin diş sayısı doksan. Hesabımızı buna göre yapabiliyoruz. Yaptığımız hesap dahilinde ve örneğin on bir diş, on bir delik deleceksek ne yapıyoruz? Delikli aynadan yararlanarak veya açıdan yararlanarak, delikli aynadan yararlanmak daha basit, daha kolay olur. E, işimizi yapıyoruz. Bunun hesaplamasını yapmak için de videonun altına koyduğumuz link, linkten programı kullanarak yapabilirsiniz. Evet, yaptığımız programımız bu. Dediğim gibi resmin altında, videonun altındaki linki basarak indirebilirsiniz. Ee, dişli veya delik delmek için delikli ayna hesap programı. Normalde divizörlerde e, karşılık dişlisi kırk diştir. Fakat bizim döner tablamızın karşılık dişlisi doksan diş. Bunu doksan olarak çeviriyoruz. Buradan istediğimiz delik sayısını ayarlıyoruz. on iki veya on beş veya on bir. Ne yapıyor? on bir delik deleceksek altmış altı delikli aynada sekiz tam tur on iki, on iki aralık atlatılacak. Veya on dört yapalım burayı. on dört e, li, e, diş açacağımızı veya delik de, deleceğimizi varsayarsak yine şu üç tane olayı gerçekleştirebiliriz. üç delikli aynada, kırk dokuz delikli aynada altı tam tur yirmi bir aralık atlatırsak ne yapabiliriz? İstediğimiz dişli veya istediğimiz delik sayısına ulaşmış oluruz. Evet, şimdi gelelim işimize. Söylediğimiz gibi bu işi yapabilmemiz için önce yaptığımız işlemleri size şu şekilde anlatayım. Birinci olarak matkap tezgahımızın tabla, tablasının sağa sola kesinlikle dönmemesi lazım. Burada iki tane sabitleme vidamız var. Öncelikle bunları ne yapıyoruz? Sabitliyoruz. Te, matkap tezgahımızın tablasının sağa sola dönmesini engelliyoruz. Bu bir. İkincisi, burayı hemen sabitlemiyoruz. Burayı en sonunda sabitliyoruz. İşimizi aynamıza bağlıyoruz ve e, matkap, matkabımız ile deliğin bir tanesini merkezliyoruz. Evet, merkezlemede sıkmadan merkezleyebiliriz.
Evet, sıktık, da, merkezleyerek sıktık. Daha sonra buradaki iki tane sabitleme vidamızı, döner tablamızın sabitleme vidasını tablaya ne yapıyoruz? Sıkıyoruz. Biz daha önce sıktık ama işlem sırası kesinlikle bu dediğim sırada. Önce matkabımızda deliği merkezliyoruz. Daha sonra döner tablamızın sabitleme vidalar, vidalarıyla tezgahımızın tab- tablasına sabitliyoruz. Şimdi kontrol edelim. Zaten burası sıfırdaydı. Evet, birinci deliğimiz için kontrol ediyoruz. Evet, matkabımızda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ikinci deliğimiz için kontrol edelim. Mandalımızı açıyoruz. sekize geliyoruz. sekize kilitledik. Daha sonra matkabımıza deliğimizi kontrol ediyoruz. Tam merkezlememiş. Demek ki merkezden kaydı. Küçük bir ayar daha yapıp işimizi tamamlıyoruz. Evet, tekrar ince ayar yaptıktan sonra on altı, sıfır ve sekiz. Evet, herhangi bir anormallik olmadığını gördük. Şimdi işimizi bağlayıp delme işlemine başlıyoruz. Evet, işimizi bağladık ve sıfırda kilitledik. İlk deliğimizi deliyoruz. Evet, devrini artırıyoruz, devrimizi arttırıyoruz. Evet, az önce yaptığımız hata, parçamızın altında küçük bir kademe vardı, oradan bağladık. O da işimizi kurtarmadı. İkincisi dökümdü. Biraz daha devrini düşürmemiz gerekiyor. Ve deldiğimiz parça döküm olduğu için küçük devirde çalışıyoruz. Evet, şimdi diğer deliğe geçelim. Sıfırda deldik. Küçük matkabımızı da küçülttük. Sekizde tekrar deleceğiz. Evet, sekize getirdik. Ve tekrar deleceğiz. İkinci deliğimizi deliyoruz.
Evet, on altıda da ikinci deliğimizi deliyoruz. sekizde on altıya getiriyoruz. Üçüncü deliğimizi deliyoruz. Evet, üçüncü deliğimiz de tamam oldu. on altıdan sıfıra tekrar gelip kontrol ediyoruz. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Deliğimizi şimdi büyüteceğiz. Evet, şimdi deliğimizi dokuzlukla büyütüyoruz. Birinci deliğimizi deldik. İkinci deliğimize geçiyoruz. sekiz. Üçüncü deliğimize geçiyoruz. on altı. Evet, delik delme işlemimizi bitirdik. Kontrolümüzü yapalım. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, az önce mengenimize bu kademeden bağla, bağladığımız için sıkıntı olmuştu. Ee, daha sonra bu geniş yerden bağladık ve sıkıntı giderildi. Yuvaya oturtturduk ve deliklerimizi ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Evet, tam standart, standartında çok güzel bir delik işte delik delme işlemini ne yapmış olduk? Gerçekleştirmiş olduk. Bir de sizlere şey göstermek istiyorum. Döner tablamızın aşağısında bulunan kavrama yerini göstermek istiyorum.
Evet, kademeyi yuvasına girdim. Şimdi hemen şunu göstereyim. Evet, döner tablamızın altındaki kavrama sistemimiz bu. Mandalımız. Bunu istediğim şekilde çevirdikten sonra ne yapıyor? Mandalımız burayı kilitliyor. Bu da döner tablamızın çalışma sistemi, kilitleme sistemi de bu şekilde çalışmaktadır. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.